Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. Bugünkü videomuzun konusu güneş koruyucu kullanırken yaptığımız 5 büyük hata. Biliyorsunuz ki mevsim kış ama güneş koruyucuyu kullanmamız gerekiyor. Bu da bir hata ama bu ilk 5 maddede değil. Konuyu sulandırmayalım, hemen videoya geçelim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, az önce de söylediğim üzere güneş koruyucuyu yaz kış kullanıyoruz. Bu çok önemli. İlk hatamıza geldiğimizde pahalı güneş koruyucuların daha etkili olduğunu düşünmek ve pahalı olanı seçmek. Bu bir hata, hiçbir alakası yok. Bazı markaların gerçekten marka değeri yüksek olduğu için ürünleri de yüksek oluyor. Evet, belki göz çevresi serumlarında ya da yüz kremlerinde daha etkili potent içerikleri olabilir ama güneş koruyucu mantığında böyle bir ayrım yok. Dolayısıyla bütçenize uygun olan güneş koruyucunu seçmeniz de hiçbir problem yok. Daha pahalısı almanıza gerek yok. İkinci maddeye geçtiğimizde SPF değerleri. SPF 15, 15 dakika korur. SPF 30, 30 dakika korur. SPF 100, 100 dakika korur. Yanlış bir bilgi. Bunların dakikayla hiçbir alakası yok. Bunların potentleriyle alakalı bir durum. Yaklaşık SPF 15 %96 korur. SPF 30 %98 korur. SPF 100 de %99 korur. Yani SPF 50 ile SPF 100 arasında çok ciddi bir fark yok. %1'lik bir fark var. Bu da tolere edilebilir bir farktır. Bizim için SPF 50 gayet yeterlidir. Dolayısıyla 100 daha iyi korur, muhteşem, harika deyip 100'ü almanıza gerek yok. SPF 50 gayet yeterli bir güneş koruyucudur. 2 saatte bir de güneş koruyucuları yenilememiz gerekiyor. Bir diğer maddeye geldiğimizde evdeyken güneş koruyucu kullanılmaz. Hayır, kullanılır. Artık maalesef çok fazla mavi ışığa, çok fazla kızılötesi ışığa ya da IR dediğimiz ışıklara, ultraviyole ışıklarına maruz kalıyoruz. Gündüz evdeyken de güneş koruyucu kullanmanızı öneriyoruz. Daha sağlıklı, daha kaliteli bir cilt için gündüz kalktığınızda evden dışarı çıkmasanız bile güneş koruyucunuzu mutlaka nemlendirici kreminin üstüne sürün. Bir diğer maddeye geldiğimizde de makyaj yapıyorum. Zaten makyaj cildimi kapatıyor. Güneş koruyucuya ihtiyaç yok. Hayır, yanlış. Maalesef makyajdan çok rahat bir şekilde ultraviyole dalgaları, özellikle A, rahatlıkla geçer. Dolayısıyla cildinizin kolajenlerini parçalar ve siz de daha hızlı yaşlanmış olursunuz. Daha çok lekelenmiş olursunuz. Daha çok sarkmış olursunuz. Bunları yaşamamanız için makyaj yapsanız bile güneş koruyucu kullanmayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Güneş koruyucu kullanırken yaptığımız <laughs> 5. hatada az miktarda kullanmak.
Yok işte gözüme kaçıyor, yanıyor, yok işte şu bu falan. Hayır. Dışarı çıkıyorsanız işte iki parmak kuralı var. İki parmak kuralı olacak şekilde yüzünüzü güneş koruyucu kullanmanız lazım. Boyun ihmal edilen bölgeler, kulaklar ihmal edilen bölgeler ki kulak kanserleri çok fazla arttı. Güneş ışınlarını direkt alıyor bu bölge. Kulaklarınıza mutlaka güneş koruyucu sürmeniz gerekiyor. Mevsim kış olsa da bu video bence çok izlenmeli. Bu videoyu bence herkese gönderin. Kendi sosyal medyanızda paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü güneşe bağlı maalesef çok ciddi sıkıntılar yaşamaktayız ve ileriki yıllarda da bunlar giderek artacaktır. Özellikle deri kanseri bağlamında. O yüzden mutlaka güneş koruyucuyu hem genç kalmak için hem de deri kanserlerinden kurtulmak için kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.